Merhaba çocuklar, tekrardan birlikteyiz. Bugünkü etkinliğimizin adı Yağmur Damlaları. Gerekli olan malzemelerim bir adet balon ve şişenin içine doldurulmuş birazcık un. Hadi bakalım, önce balonumu şişirmekle başlıyorum. Sizler de şişirmeye devam edin, olur mu? Haydi bakalım.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Açtık baktık hamsi yok da başladım ağlamaya. Açtık baktık hamsi yok da başladım ağlamaya. Hamsi zıplamış suya da başlamış kaçmaya. Hamsi zıplamış suya da başlamış kaçmaya. Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya. Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya. Güle güle hamsiciğim, kendine iyi bak ha.
Havasını çıkartıyoruz.
Güle güle hamsiciğim, kendine.
Havasını çıkarmazsanız istediğiniz şekli elde edemezsiniz çocuklar. Bakın ben böyle çıkartmaya çalışıyorum. Birazcık unlarımız püskürtülebilir dışarı. Gördünüz mü? Benim un da püskürtüldü. Evet, şimdi şu şekilde ağzını bağlıyorum. Tabii birazcık da aldık. Gördünüz mü? İstediğim şekli elde ediyorum. Şöyle. Şöyle gördünüz mü? Stres topu gibi. Sizler de umarım çok seveceksiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.